Bilerek yapmak lazımdır, bilinçli yapmak lazımdır. Dolayısıyla tarım sektöründe çok sıkıntılar vardır, çok problemler vardır. Tembel hareket etmemek lazımdır. Ben yani bugünkü hükümet yapısını tembel bir yapı olarak görüyorum. Yavaş hareket eden, radikal kararlar alamayan, işte filan sermayeden korkan, filan sermayeden korkan, ithalatçı sermayeden korkan bir yapı. Olamaz böyle bir şey. Bu ülkenin üreticisi korunmalıdır. Yetiştiricisi, hayvan yetiştiricisi korunmalıdır. Ve ona sunulan şeylerde sadece para değil, öncülük yapmak lazımdır. Mesela ıslah çalışmasında öncülük yapmak lazımdır. Hem et sığırcılığında, hem süt sığırcılığında, hem küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinde öncülük yapmak lazımdır. Bakın bugün narenciyeciler şikayet ediyor. Tarım Bakanı da diyor ki para yok. Ürün var, sattık, parasını alamıyoruz, üreticiye ödeyemiyoruz. Veya satamadık, bekletiyoruz, ne zaman satacağız? Bir ara satıldı, parası da alınmadı. Öyle bir şey de vardı. Geçmişteydi. Geçmişte oldu. Ben onu da ifade ediyorum yani. Onu da ifade ediyorum ben. Ama bugün narenciye üreticisi hem tabii orada ıslah çalışması lazım. Mutlaka yeni türler yetiştirmek lazımdır. Gübrelemeyi nasıl yapacaksınız? Ağaç bakımını nasıl yapacaksınız? Toprağı nasıl işleyeceksiniz? Bunların çok ciddi bakımı yapılması lazımdır. Bakıyoruz biz, üretici istediği gibi suluyor. Hatta sulamaktan da vazgeçiyor. Çünkü eline para geçemiyor. Veya hatta su o kadar bozulmuş ki Güzelyurt bölgesinde ağaçlar kendi kendine verimden de düşüyor. Dolayısıyla inşallah bu anavatan Türkiye'nin suyu yine Güzelyurt bölgesine de bir an önce imdat diye yetişir. Bu yeraltı suyunu oradan çekmekten artık vazgeçeriz. İthal ediyoruz hayvan balası şimdi. Balalar hayvanları zehirliyor. Sütü zehirliyor, sütü döküyor üretici. Üreticiyi kim şey edecek, ödeyecek? Ödeyecek makam yok. Ödeyecek makam yok. Yani süt dökülüyor. Bakın bu küflenmiş balyalar yüzünden birçok hayvancıdan ben şikayet aldım. Sütünü kaybediyor hayvan. Hayvan sütünü kaybediyor. Zehirlenme meydana geliyor. Düşük yapıyor. 5 aylıkken yavru atıyor. Brusella değil ha. 6 aylık, 7 aylık brusella hayvan yavru atma hastalığıdır. Bruselladan dolayı değil. Çünkü bakılıyor, o brusella bakterisini taşımıyor. Nereden? Beslenmeden dolayı bu meydana geliyor. Peki bunları tazmin edecek bir makam var mı? Bunlar yok. Tarım sigortası yeterli değil. Tarım sigortasının kapsamını genişletelim. Yetmiyor, yine yetmiyor. Onun için devlet katkısıyla tarımda özel sigortacılığı geliştirmemiz lazımdır.
Bu tarımsal gıdalarda, ürünlerde ithal ürünleri konacak fonla yerli üretimde özel sigortacılığı geliştirebiliriz Sayın Bakan.
Sayın Töre, toparlayabilir miyiz lütfen?
Oradan elde edilecek fonla özel sigortacılığı geliştiririk ve hepsini de üreticiye bırakmayız. Çünkü üretici bir anda tarımda özel sigortacılığa alışmadığı için ben buna da para vermem der. İşte zarar olmaz der ama zarar gelir kapıya dayanır. Fırtına olur, don olayı olur, köpekler hayvanları parçalar, işte küflü şeylerden zehirlenme olur. Neticede olur. Bir hale zarar etme şekli var. Dolayısıyla şimdi narinciye üretiminde düşünün siz portakal suyu, meyve suyu 5-6 milyon dolar ithal ediliyor. Ya bizim üreticimizin ürünü neden değerlendirilmiyor bu konuda? Ben çağrı yapıyorum Tarım Bakanı'na, ithal portakal suyunu, mandalina suyunu, narenciye ürünlerinden çıkan bu meyve sularının gelişini yasaklasın ya da çok ciddi bir fon koysun. En büyük destekçisi biz olacağız. Destekleyeceğiz kendisini. Başka çaresi yok bu işin. Yani bugün raflara gidiyoruz, ithal peynir, ithal meyve suları. Doldu ortalık taşıyor. Ve rekabet edemiyoruz. Çünkü neden? Gelen ülkelerde daha büyük teşvikler vardır. Bu tür ürünlere daha büyük teşvikler vardır. Ve elde edilen gelir de yani daha az girdilerle daha yüksek verim elde ediyorlar. Dolayısıyla girdi fiyatlarını da bu ülkede nasıl azaltacağız? Onların da çalışması yapılması lazım. İnşallah yem bitkileri yetiştiriciliği de fevkalade önemli. Geçen gün Sütek'in bütçesi görüşülürken yem bitkileri konusuna da değinmiştim. İnşallah daha ciddi çalışmalar içerisine gireriz. Bu memleketin ortak sorunudur. Bu şu anda şu hükümetin, şu bakanın sorunu değildir. Çünkü uzun, kısa, orta ve uzun vadeli projeler yapmazsak bu yolda yürüyemeyiz. Her gelen kişi sıkıntıya düşer. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.